Pendik'in parklarında, kıyılarında, ormanlarında ve göç yollarında süzülen bir kuşun kanadında başlar bu sergi. Bölgenin doğal zenginliğini, her biri bir hikaye anlatan karelerde keşfedeceğiniz bu sergide, objektifin ucunda Alparslan Ünal'ın bakışıyla kuşların sessiz ama derin dünyasına tanıklık edeceksiniz. Amaç belli: şehrin kalbinde doğayı görünür kılmak, kıyılarda, ormanlarda süren bir yaşamı fark ettirmek ve korumanın ne kadar değerli olduğunu hep birlikte hatırlamak. Her kare bir kuşun hikayesi. Her bakış doğayla yeniden kurulan bir bağdır. 16-22 Haziran tarihleri arasında Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde Bölgemizde Yaşayan Kuşlar sergisinde doğayı yeniden duymaya, görmeye ve hissetmeye davetlisiniz.